Kont Vlad Drakula, Ulah Prensi üçüncü Vlad'ın hayali vampir versiyonudur. Etnik kökeni Macar olup Transilvanya'da yaşamaktadır. Ulah Prensi üçüncü Vlad'a dayanarak kurgulanmıştır. Adı ilk kez Bram Stoker tarafından yirmi altı Mayıs bin sekiz yüz doksan yedi tarihinde yayımlanan Drakula romanında geçmektedir. Peki Dünya Drakula Günü tarihini hiç merak ettiniz mi? Kont Drakula kimdir? Türklerle ve Türk tarihiyle ne alakası var? Gelin bu sorulara beraber cevap arayalım. Merhaba, ben tarihçi, kişisel tarihçiniz. Vampircilik kavramı binlerce yıl öncesine dayanıyor. Eski Yunanlar, İbraniler, Mısırlılar ve Babillilerin hepsinin yaşayanların kanından yaşayan iblis benzeri ölümcül varlıkların tüyleri diken diken eden hikayelerini anlatan efsaneleri vardı. Bununla birlikte tüm zamanların en ikonik vampiri olan Bram Stoker'ın Drakula'sı gerçek bir tarihsel figüre dayanıyordu. Eflak Prensi üçüncü Vlad, Stoker'ın gotik korku romanının arkasındaki gerçek hayattaki ilham kaynağıydı. Son derece acımasız bir hükümdar olan Vlad, hem düşmanları olarak gördüğü, esir yakaladığı Osmanlı askerlerine hem de Bulgar topraklarındaki sivil Türklere işkence ettiği birçok yoldan dolayı Kazıklı Voyvoda lakabını kazandı. Takma adından da anlaşılacağı gibi kazığa oturtmak en sevdiği infaz yöntemiydi ve hükümdarlığı sırasında yüz binin üzerinde insanı öldürdüğü ve bir savaşı kazandığında geride bıraktığı kazığa oturtulmuş kurban ormanları ile ünlüydü. Karakterinin vampirizmle bağlantısı bin sekiz yüz doksanlarda Bram Stoker tarafından yapıldı ve o zamandan beri popüler kültürün kalıcı bir unsuru haline geldi. İlk olarak İrlandalı yazar Bram Stoker'ın bin sekiz yüz doksan yedi gotik korku romanında gün ışığına çıktı. Burası Kont Drakula karakterinin doğduğu ve tarihe geçtiği yerdir. Romanın kendisi, Drakula'nın Transilvanya'dan İngiltere'ye geçme girişiminin heyecan verici hikayesinden bahsediyor. Sonunda Drakula İngiltere'ye, Whitby adlı küçük bir balıkçı köyüne varır. Bugüne kadar Kuzey İngiltere'deki Whitby, belirli mevsimlerde aydınlatılan harabe halindeki ünlü kale de dahil olmak üzere Drakula'yı kutlamak için birçok etkinliğe ev sahipliği yapıyor. Drakula romanında Jonathan Harker tarafından yüzü güçlü, çok güçlü kartal gibiydi. İnce burnunda yüksek bir kemer, tuhaf bir şekilde kemerli burun delikleri vardı. Alnı azametle kubbeleniyordu ve şakaklarındaki saçlar seyrekti ama başka yerlerde boldu. Kaşları gürdü, burnunun üzerinde neredeyse bir araya geliyordu ve kendi gürlükleriyle kıvrılıyor gibiydiler. Ağzı ağır bıyığının altından görebildiğim kadarıyla kararlı ve azimli görünüşlüydü. Tuhaf bir şekilde keskin dişleri vardı. Bunlar dudaklarının üzerinde çıkıntı yapıyordu. Dudaklarının dikkat çekici kırmızılığı o yaştaki bir adam için hayret verici bir canlılığa işaret ediyordu. Kulakları solgundu ve tepeleri oldukça sivriydi. Çeneleri geniş ve güçlüydü. Yanakları zayıf ama diriydi. Yarattığı genel etki sıra dışı bir solgunluktu. Eşkali, tarihi prototipi üçüncü Vlad'ın görünüşüyle aynıdır. Bununla beraber pek çok film versiyonunda Bela Lugosi gibi Eşkali farklı yansıtılmıştır. dört yüz altmış altı yaşındadır. Yalnız Stoker, üçüncü Vlad'ın hakkında fazla bilgiye sahip olmadığı için bazı hatalar yapmıştır. Örneğin gerçek üçüncü Vlad Ulah kökenliyken vampir versiyonu Kont Drakula Székely Macar kökenlidir. Romana göre Kazıklı Voyvoda üçüncü Vlad Drakula Tepeş, Kara Büyü Okulu Scholomance öğrendiği büyüler sayesinde ölümden kurtulmuş ve yaşarken bin dört yüz otuz bir bin dört yüz yetmiş altı işlediği korkunç zalimliklerden ötürü bir vampire dönüşmüştür. Stoker gerçek Vlad Drakula'nın kafası kesilerek öldüğünü belirtmez. Drakula dünyayı ele geçirmek için planlar yapar. Güçlü bir vampir, simyacı ve büyücüdür. Sinemada büyücü olduğu pek belirtilmez. Güneş ışığından etkilenmez. üçüncü Vlad, bilinen adıyla Kazıklı Voyvoda veya Kont Drakula, bin dört yüz kırk sekizden ölümüne kadar üç kez Eflak Voyvodası olmuş Rumen komutan ve liderdi. Eflak tarihinin en önemli yöneticilerinden biri olarak görünür ve günümüzde Romanya'nın ulusal kahramanı olarak kabul edilir. Vlad, bin dört yüz yirmi sekiz veya bin dört yüz otuz bir yılında Eflak'ın hükümdarı olan Vlad Drakul'un ikinci oğlu olarak dünyaya geldi. Osmanlılara yenilen Vlad'ın babası ikinci Vlad, onu ve kardeşi Radu'yu bin dört yüz kırk iki veya bin dört yüz kırk dört yılında rehin olarak Osmanlılara vermek zorunda kalmıştı. bin dört yüz kırk sekiz yılına kadar Osmanlıların elinde rehin olarak önce Kütahya'daki Eğriöz Kalesi'nde ardından Tokat ve Edirne'deki diğer beylik şehzadeleriyle birlikte yaşadı ve eğitim aldı. Birlikte eğitim aldığı kişilerin arasında Arnavut isyanının lideri olacak İskender Bey ve Fatih Sultan Mehmet olarak anılacak Şehzade Mehmet de vardı. Birlikte Kur'an, Aristo mantığı, matematik ve Türkçe gibi dersler aldılar. bin dört yüz kırk yedide Macaristan valisi Yanoş Hunyadi Eflak'ı işgal etti ve Vlad'ın babası Vlad Drakul'u ve ağabeyi Mircea'yı öldürdü. Sonra Hunyadi, Vlad'ın ikinci dereceden kuzeni ikinci Vladislav'ı yeni voyvoda olarak atadı. Ekim bin dört yüz kırk sekizde Hunyadi Osmanlılara karşı bir askeri harekat başlattı ve ikinci Vladislav da ona eşlik etti. Zamanla Vlad, Osmanlı'nın Eflak'taki birliklerinde sözü geçer bir kişi haline geldi. Osmanlı birliklerini stratejik olarak yöneterek ikinci Vladislav'ı birlikleriyle beraber Eflak dışına püskürttü. Vlad'ın askeri dehası Edirne'de de duyuldu. Bu nedenle emrine daha çok Osmanlı askeri verildi. Ekim bin dört yüz ellinin ortalarında Vlad, Osmanlı ve Rumen karışımı birlikler ile önce Moldova, sonra Macar topraklarına girdi. bin dört yüz kırk sekizde ikinci Kosova Muharebesi sonrasında Osmanlı desteğiyle Eflak'ın başına geçme girişiminde bulundu. Ancak kısa bir süre sonra Macaristan tarafından desteklenen Eflak Voyvodası ikinci Vladislav tarafından yenilgiye uğratıldı ve Boğdan'a sürgüne gitti. Macaristan ve Vladislav arasındaki ilişkiler kötüye gitmeye başlayınca Macaristan, Vlad ile anlaşma yaptı. Erdel Bey'i Yanoş Hunyadi, Hunyadi Yanoş, bin dört yüz elli altıda Belgrad şehrini Osmanlı kuşatmasına karşı savunmaya giderken Daha önce başarısızlığını görmesine rağmen Vlad'ın komutasına Güney Erdel'in savunmasını sağlaması için bir ordu verdi. Doğu savaş taktik ve stratejilerini bilen genç Eflak Prensini değerlendirmek istiyordu. Vlad da Eflak üzerinde egemen olabilmek için Hunyadi'ye ihtiyacı olabileceğini düşünüyordu. Sultan ikinci Mehmet'in Belgrad kuşatması sırasında şehrin doğu kanadını savundu. Ardından emrine verilen orduyu fırsat bilip bundan yararlanan Vlad, Eflak'a bir sefer düzenledi ve yirmi iki Ağustos bin dört yüz elli altı tarihinde üçüncü Vlad adıyla Eflak Voyvodası oldu. bin dört yüz elli altıda Vlad, Macaristan'ın da desteğiyle Eflak'ı tamamen kontrol altına aldı. Vladislav ise Vlad'a karşı başlattığı başarısız bir isyan sonrasında idam edilerek öldürüldü. Bu görevi bin dört yüz elli altıdan bin dört yüz altmış ikiye değin sürdürdü. Bu tarihler arasında rakiplerini çeşitli yöntemlerle cezalandırdı ve idam etti. Bu yöntemler arasında en ünlüsü olan kazığa geçirme, ölümden sonra kendisine Kazıklı Vlad, Vlad Tepeş adının verilmesine neden olacaktır. Kazığa geçirilenlerin kanlarını fıçılarda toplatıp şarap gibi içtiğine dair söylentiler, daha sonra onun bir vampir olduğu efsanesini de neden olmuştur. on bir Ağustos bin dört yüz elli altı tarihinde ölen Macar Kralı Yanoş Hunyadi'nin büyük oğlu Ladislaus Hunyadi'nin de ölmesiyle küçük oğlu Matthias Corvinus yirmi dört Ocak bin dört yüz elli sekiz tarihinde henüz on beşini tamamlamadan Macaristan kralı seçildi. Vlad'ın bu dönemde onunla ilişkileri olumlu oldu. Vlad, konumunu güçlendirmek için Eflak boyarları arasında bir tasfiye başlattı. Rakiplerini destekleyen Transilvanya Saksonları, gayrimeşru üvey kardeşi Keşiş Vlad, Vladislav'ın kardeşleri olan Dan ve Başarap Layota ile savaşa girdi. Savaşta Vlad, Sakson kasabalarını yağmalatıp yıktırdı ve gelecekte isminin tanınmasına vesile olacak en sevdiği işkence türü olan kazığa oturtmayı ilk defa buradaki suçsuz kasaba sakinleri üzerinde gerçekleştirdi. Yanındaki vezirlere ve Eflak halkına korku salıp kendisine itaat etmelerini sağlamak için Vlad, tekerlekli platformlar üzerinde kazıklara oturttuğu yüzlerce sivil insanı Eflak'a doğru götürdü. Vlad'ın acımasız davranışlarını anlatan kitaplar, Almanca konuşulan topraklarda çok satanlar arasındaydı. Rusya'da Vlad hakkında popüler hikayeler, merkezi hükümetini sadece acımasız cezalar uygulayarak güçlendirdi ve benzer bir görüşün on dokuzuncu yüzyılda çoğu Rumen tarihçi tarafından benimsendiğini öne sürüyordu. Vlad'ın zulüm yapma konusundaki ünü ve himayesi, vampir Kont Drakula'nın ismine ilham verdi. Voyvoda bin dört yüz elli dokuz yılından itibaren Osmanlı İmparatorluğu'na vergi ödemeyi reddetti ve Macaristan Krallığı ile ittifak yaptı. Eflak gençlerinin Osmanlı Yeniçeri Ocağı'na gitmesini de engellemeye başladı. bin dört yüz altmış bin dört yüz altmış bir yıllarında Tuna Nehri'ni geçerek Sırbistan'a ve Karadeniz kıyısına kadar ilerledi. Vlad'ın tavır değişikliği ve eylemleri, Fatih Sultan Mehmet Trabzon seferindeyken Rumeli muhafızı olarak Edirne'de bırakılmış olan İshak Paşa tarafından sultana bildirildi. Sultan ikinci Mehmet birlikte sarayda eğitim aldıkları Vlad'a bir süre tahammül gösterip yaptıklarına göz yumduysa da eylemlerinin aşırılığı nedeniyle sonunda bir sefere çıkarak Vlad'ı ele geçirip yerine kardeşi Radu'yu geçirmeye karar verdi. Vlad ile hasım olduğu bilinen kuzeni Boğdan Prensi üçüncü Stefan'a Büyük Stefan haber gönderildiğinde o da hem padişahı sefer için teşvik etti hem de kendisinin yardım edeceğini haber verdi. Sultan ikinci Mehmet yirmi beş kadırga ve yüz elli nakliye gemisiyle Karadeniz'den Tuna Nehri'ne giderken Veli Mahmut Paşa önden giderek Tuna'yı geçti ve Eflak'a girdi. Filippe'de toplanıp sayımı yapılan ordunun mevcudu yüz elli bini buluyordu. Vlad kendi ifadesine göre yirmi üç bin sekiz yüz seksen dört Türk ve Bulgar'ı öldürdü. yirmi bin Osmanlı savaş esirini kazığa geçirdi. Bu arada bir görüşe göre kendisine elçi olarak gönderilen, bir görüşe göre ise pusu kuracak olan Epir Bey'i Hamza Paşa ve beraberindekileri de kazığa çaktırıp idam ettirdi. Bu gelişmeler karşısında Osmanlı ordusu bin dört yüz altmış ikide Padişah Fatih Sultan Mehmet komutasında Eflak'a doğru sefere çıktı. Veli Mahmut Paşa'nın günlüğüne yazdıklarına göre bu uzun seferde Osmanlı askerleri bazı zamanlar içilecek bir damla bile su bulamadı. Beraberinde artan sıcaklık askerleri iyice bunaltmıştı. Osmanlı askerleri Eflak'ın başkenti Tırgovişte'ye vardığında Sultan ikinci Mehmet'in gördüğü manzara yaklaşık beş kilometrelik bir alana dikilmiş binlerce kazığa oturtulmuş binlerce insandı. yirmi bin civarında sivillerden, esirlerden ve köylülerden oluşan böyle bir manzarayla karşılaşan Osmanlı askerleri Veli Mahmut Paşa'nın günlüğüne yazdığına göre aklını kaçıracak duruma geldiler. Kimisi kustu, kimisi ise ilk defa böyle bir şey gördüğü için şok geçirdi. Bir vakit sonra dört Haziran bin dört yüz altmış ikide Tırgovişte Kalesi Osmanlılar tarafından alındı. on yedi Haziran bin dört yüz altmış iki günü güneş battıktan üç saat sonra üçüncü Vlad'ın otuz bin kişilik ordusu yüz elli bin kişilik Osmanlı ordusuna karşı Tırgovişte gece baskınını gerçekleştirdi. Sabah saat dörde kadar süren çarpışmada Vlad beş bin kaybına karşı on beş bin Osmanlı kaybına neden oldu. üçüncü Vlad'ın bu baskında Sultan ikinci Mehmet'e başarısız bir suikast girişiminde de bulunduğu iddialar arasındadır. Daha sonra Vlad Osmanlı ordusu önünden kaçtı. Ancak geçtiği yerde taş üstünde taş bırakmadı. Terk ettiği topraklardaki kuyuları zehirledi. Ekinleri yaktı. Tüm hayvanları bile öldürttü. Hapishanedeki mahkumları, cüzzamlı ve vebalıları salıverdi ve Türklerin arasına karışmaya teşvik etti. Radu başa geçtikten sonra on iki bin duka vergi vermeye başladı. O zamana kadar sık sık Osmanlı isyan etmekte olan Eflak, bin dört yüz altmış iki yılından itibaren sadık bir bölge oldu. bin dört yüz altmış iki yılında üçüncü Vlad'ın ordularının yenilmesiyle Eflak yeniden Osmanlı Devleti'ne bağlanmıştır. Vlad Macaristan'a bağlı bir beylik olan Erdel'e kaçarak Macaristan Kralı Matthias Corvinus'tan yardım istedi. Ancak Eflak'taki Osmanlı İmparatorluğu'na bağlı yeni yönetimi tanımış olan ve bir yandan da Boğdan Prensi üçüncü Stefan ile Temmuz ayında ittifak kuran Corvinus yardım talebini kabul etmedi. Vlad, Corvinus'un emriyle bin dört yüz altmış iki yılında tutuklandı ve Budin'e getirildi. Önce hapsedilen Vlad, daha sonra kral ve ailesiyle iyi ilişkiler kurdu. on iki yıl süren esaret dönemi bin dört yüz yetmiş dört yılında sona erdi. Bu dönemde Zulmüne ilişkin anekdotlar Almanya ve İtalya'da yayılmaya başladı. Boğdan üçüncü Stefan'ın isteği üzerine serbest bırakıldı. Bu tarihten itibaren Eflak'ı yeniden ele geçirme planları yaptı. bin dört yüz yetmiş altı yılında arasını düzeltmiş olduğu üçüncü Stefan ile birlikte Eflak'a döndü ve voyvoda ilan edildi. bin dört yüz yetmiş beş yılında üçüncü Stefan Frengi'den öldü. üçüncü Vlad bin dört yüz yetmiş altının başlarında Cornelius'un ordusunda Bosna'da Osmanlılara karşı tekrar savaştı. Macar ve Moldovalı birlikler Vlad'ın kardeşi Radu'yu tahttan indiren Başarap Lauta'yı zorlamasına yardım etti. Aynı yıl üç yüz askeriyle birlikte yeniden Osmanlı ordularına yenildi. Vlad'ın ölümü hakkında birçok rivayet bulunmaktadır ancak en kabul gören görüşe göre Vlad, Aralık bin dört yüz yetmiş altı ve Ocak bin dört yüz yetmiş yedi tarihleri arasında üç yüz Rumen askeriyle birlikte Osmanlı ordusuna mağlup oldu ve kılıçla başı gövdesinden ayrılarak idam edildi. Fatih Sultan Mehmet'e Vlad'ın öldüğünü ispatlamak için Vlad'ın başı Osmanlı birlikleriyle birlikte başkent İstanbul'a getirildi. bin dört yüz altmış bir yılında yaptırmış olduğu Komana Manastırı'na defnedilmiştir. Vlad'ın vampir olduğu rivayeti Almanya, Macaristan ve Rusya'da yayıldı. Tüm bunlara rağmen Rumen halkı onu bir kahraman olarak görmeye devam etti. Daha sonra Bram Stoker üçüncü Vlad'dan esinlenerek Drakula adlı romanı yazmıştır. Böylece Vlad, ünlü vampir Kont Drakula'ya dönüştü. Drakula'nın şatosu olarak bilinen Karpat Dağları'ndaki Poenari Şatosu, Veliaht Dominik von Habsburg'a Romanya'da törenle yirmi altı Mayıs iki bin altıda iade edildi. Romanya bin dokuz yüz kırk sekiz yılında şatoya el koymuştu. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi, bizi paylaşmayı ve Patreon'da bize destek olmayı unutmayın.